Herkese merhabalar. Maalesef yaşadığımız korkunç deprem felaketlerinden dolayı evimizi ve iş yerimizi kaybettik. Maldan mülkten geçtik. Bizi en çok üzen eşim kolunu kaybetti. Bu bizi en çok yaralayan şey. Tabii artık bundan sonra buna alışarak yaşamayı öğreneceğiz. Bununla yaşamaya çalışacağız. Bir dükkanımız vardı. Günlük dükkanımızda işlerimizi yapıp bir evimize bir ekmek götürüyorduk. Videolar çekerek siz dostlarla bir şeyler paylaşıyorduk. Şu an dükkanımız yok. Yani satabilecek hiçbir şeyimiz yok diyebiliriz. Sadece kitabımızın yeni baskısını hazırladık. Bunu sizlere sunacağız. İkinci baskı. Tabii bu kitabı yapabilmek için siz sevgili dostlardan gelen kaynaklarla bunu hazırlayabildim. Maddi manevi o kadar çok arayan, soran dostlarımız oldu ki tanıdık, tanımadık bir sürü. Ve bu insanın kendini o kadar güçlü hissetmesini sağlıyor ki inanılmaz bir mutluluk duyuyorsunuz. Acınızı unutuyorsunuz. Bunun için maddi manevi katkı sunan, arayan, soran herkese minnettarım. Sağ olun. Allah hepinizden razı olsun. Arkadaşlar, söylediğim gibi satacak sadece şu anda bir bağlama metodum var. YouTube kanalında videolarını çektiğim metodun ikinci baskısı. Daha önce alan arkadaşlarımızın bu küçük rutuşların yapıldığı ikinci versiyon. Ya birinci ilk daha önce alan arkadaşlar aynısı, tekrar almanıza gerek yok. Ama buradaki durum şu: tekrar hayata tutunabilmemiz ve tekrar yaşam sürebilmemiz gerekiyor. Bunun için bu normal bir satış olmayacak. Bizim kendimizi daha onurlu hissedebilmemiz için kitabımızı siz sevgili dostlarla paylaşıyoruz.
Almak isteyenler yine WhatsApp grubu üzerinden iletişime geçebilirler. Kitabı olup da ya da almak istemeyenlerse kanallarınızda, hesaplarınızda paylaşırsanız, bize yardımcı olursanız sevinirim. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yeni videoları çekeceğim. Hayat bir şekilde devam ediyor. Mücadeleye devam edeceğiz. Bunun için toparlanabilmemiz lazım. Toparlanabilmek için de birazcık zamana ihtiyacımız var. Ben şunu hep söylerim. Allah akıl sağlığı versin herkese. Akıl sağlığımızı yitirmezsek üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Arayan, soran, maddi manevi katkı sunan herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.